Merhaba sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi 11 sayısı çok önemli bir sayı ve her yerde karşımıza çıkıyor. Özellikle en önemli olaylar dönüyor, dolaşıyor. Bir şekilde 11'e bağlanıyor. Daha önce bu konuda birçok video paylaştım. Dünya yönetmeye çalışan devletler üstü bir 11'ciler teşkilatı var. Bunların kutsal sayıları ve sembolleri var. Özellikle 11, 33, 666 ve 911 bunlar için çok önemli. Ama hepsinin ayrı anlamı var. Daha önce bu konuda konuşmuştuk. Bu yüzden bu videoda çok fazla değinmeyeceğim. Haberi görüyorsunuz. Haberde diyor ki Rusya 11 Mart'ta internetin fişini çekiyor. Yani dünyayla bağlantısını kapatacakmış. Kendi Rusya'ya özel bir internet sunucusu kullanacakmış. Yani Rusya diğer ülkelerde internet ortamında dolaşan bilgileri asla görmeyecekler. Diğer ülkelerdeki insanlar da Rusya'da internet ortamındaki bilgileri asla göremeyecek. Ve bunu tarih olarak da gördüğünüz gibi Rusya 11 Mart'ı seçmiş. Şimdi 11 Mart demişken bildiğiniz gibi Mart ayı yılın 3. ayı. Aslında 11, 3, 3 tane 11, 33 temsil ediyor. Dediğim gibi bunların en önemli kutsal sayıları 11, 33, 666 ve 911. Şimdi hepsinin de ayrı bir anlamı var ve bakın 11 Mart 2004 tarihinde İspanya tarihinin en ölümcül saldırıları, tren saldırıları gerçekleşiyor. Birçok istasyonda işte yapılan saldırı sonucu gördüğünüz gibi 192 kişi ölmüş, 2050 kişi de yaralanmış. Şimdi bu 2004'teki sayısal değere baktığımızda 2, 4 daha 6. Mart'ta 3. ay aslında 3, 6 daha 9. Burada bir 911 işaretlemesi var ki 911 bunlar için acil durum kodu. Yani tehlike, felaket tarihi demek. Ve tam da 11 Mart 2004'te bir 911 tarihine denk geliyor. Ve gördüğünüz gibi İspanya tarihinin en ölümcül saldırısı gerçekleşmiş. Bir diğer önemli 11 Mart olayı şu: 11 Mart 2011'de Japonya tarihinin en büyük depremi gerçekleşiyor. 9 büyüklüğündeki bu deprem aynı zamanda dünyadaki en büyük 5. deprem olduğu söyleniyor. 30 metreden fazla tsunami dalgaları gerçekleşti. Çok büyük bir depremdi ve gördüğünüz gibi 11 Mart 2011, Mart ayı da 3. ay, yani 33-11'e denk gelen bir tarihte çok büyük bir deprem felaket gerçekleşti. Hatta gördüğünüz gibi deprem sonucu Fukushima nükleer santralinde işte hasar meydana geldiği söylendi. İşte o nükleer santral boşaltıldı.
İşin ilginç tarafı 2009 yapımı Kehanet diye bir film var. O filmde bazı kehanetler ve felaketleri anlatıyor. Ve en önemlisi işte güneşte büyük bir patlama sonucu aslında dünyanın sonu yaklaşıyor. Ve sadece çocuklar hayatta kalıyor. Yani dünyaya bir reset atılıyor. Bunu anlatan enteresan bir film ve bu filmde gösterdiği kehanetlerden biri şu. Ekranda işte 11.3 kodu var. 11.3. Orada büyük bir tsunami felaketi diyor ve konuşmada 9 büyüklüğünde bir deprem olduğundan bahsediyor. O sahneyi bir size göstermek istiyorum.
Yıkım 9000 ölü. Richter ölçeğiyle 9,5. Kayıtlara geçen en büyük deprem.
Gördüğünüz gibi çok enteresan, bu 2009 yapımı filmde işte 11.3 sayısını gösteriyor. 9 büyüklüğünde bir depremden ve tsunami'den bahsediyor ve çok enteresandır. Bu filmden 2 yıl sonra Japonya'da 9 büyüklüğünde bir deprem oluyor. Hem de 11.3 yani 11 Mart'ta oluyor ve tsunami oluyor. Yani gel de bu işin içinden sıyrıl. Diğer bir önemli 11 Mart olayı da hepinizin bildiği gibi 11 Mart 2020 tarihinde dünyada küresel bir salgın olduğu ilan edilerek dünyada 2 yıldır bir kaos yaşanıyor. Şimdi 2 gün sonra yine 11 Mart tarihi geliyor. Peki bu seneki 11 Mart tarihinde önemli bir olay yaşanabilir mi? Tabii ki de emin olmak çok zor ama bu seneki 11 Mart tarihinin şöyle bir özelliği var. Buradaki 2022 yılındaki sayıların rakamsal değerini topladığımızda 2, 2 daha 4, 2 daha 6, 3 daha 9 aslında tam bir 911 tarihi. Bu açıdan bu seneki 11 Mart tarihinde çok önemli bir olay yaşanabilir ki zaten şu an bir savaş sürecindeyiz. Her an önemli bir olay, dünyayı etkileyecek bir olay yaşanabilirmiş gibi duruyor. Mesela videonun başında gösterdiğim bu haber o açıdan çok ilginç. İşte Rusya 11 Mart'ta internetin fişini çekiyor diye bir paylaştıkları haber bu açıdan enteresan bir haber. Bir de bu hafta 911 şifrelemesi için böyle bir haber paylaşıldı. Amerikan Başkan Yardımcısı Kamala Harris NATO adına Polonya'yı ve Romanya'yı ziyarete gidiyormuş ve gittiği tarih gördüğünüz gibi 9-11 Mart demişler. Yani burada yine bir 911 kodlaması var. Bu da önümüzdeki süreçte dünyayı bekleyen bir 911 felaketi olduğunu gösteriyor. Bir diğer önemli gelişme de İsrail Cumhurbaşkanı 14 yıl aradan sonra Türkiye'yi ilk defa ziyarete geliyor. Hem de 9 Mart tarihinde, yani 9-11 Mart tarihinde Amerikan Başkan Yardımcısı Harris Polonya'yı ve Romanya'yı ziyaret ediyor. Tam da aynı tarihte İsrail Cumhurbaşkanı 14 yıl aradan sonra Türkiye'yi ziyarete geliyor. Ben bunun işte normal gelişmeler olduğunu düşünmüyorum. Düğmeye basılıyor diye düşünüyorum.
Şimdi bir de hatırlarsınız geçen yıl Lady Gaga 911'de bir klip yayınlamıştı. Çok enteresan bir klipti. İçinde çok fazla şifre vardı. Üzerine birçok videoda paylaşmıştık. Üzerine konuşmuştuk. Orada nükleer bir felaket vardı. Türkiye için alan bir savaş vardı. Elektrik kesintileri vardı. Ve bu remix olarak da Lady Gaga 911 olarak bunu paylaşmıştı. Bu çok önemli bir takvim ve 911 olayıyla büyük patlamanın gerçekleştiği tarih simgeliyor diye konuşmuştuk. Ama çözmeyi becerememiştik. Şimdi bu açıdan baktığımızda sadece bir beyin jimnastiği yapıyorum. Şimdi 11 Mart 2022 Cuma'ya denk geliyor. Tam bu 9-11 tarihine denk geliyor. Zaten 11 Mart 2022, 2022'nin sayısal değeri 6 rakamsal olarak topladığımızda Mart'ta 3. ay 6 3'te 9, 11 Mart tam da bir 9-11 tarihine denk geliyor. Cuma'ya denk geliyor. Şimdi şu an bir savaşın içindeyiz ki savaş 22-20 Şubat'ta başladı. 22 Şubat Pazartesi, 23 Salı. Şimdi bu açıdan baktığımızda tam işte 11 Mart Cuma'ya 9-11 diye denk geliyor. Eğer bu gerçekten 11 Mart 2022 ise buradaki büyük patlama da 28-27 Mart tarihlerine denk geliyor. Tabii emin olmak çok zor. Yani bu 11 Mart'ta dünyayı etkileyecek büyük bir olay yaşanacak mı? Emin olmak çok zor ama şu an zaten bir savaşın içindeyiz. Çok enteresan gelişmeler oluyor. 11 Mart'ta da çok bir şey kalmadı. Hani birlikte göreceğiz ki zaten en önemli konu şu. 11 sayısı bunlar için çok önemli. Ve tarihe baktığınızda en önemli olaylar dönüyor dolaşıyor bir şekilde 11'e bağlanıyor. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer önemli bir gelişme olursa 12 Mart'ta tekrardan bir değerlendirme videosu yaparız. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.